时光匆匆如水流，回忆在心头游走。
Selam. Şimdi ben tekrardan çalışmaya başladım arkadaşlar. Bu arada bugün 7 Ocak günlerden salı. Muhtemelen ikinci videoma koyarım vlog şeklinde. Zaten 2 günüm kaldı. 2 gün sonra sınavlarım bitiyor gibi bir şey. Hadi başlayalım bakalım. Bugün özel ders vermeye gideceğim. Ders çalışacağım bol bol. Belki sabahlarım çünkü yarın sınavım var. Bu şekilde. Her gün şu dersi sorguluyorum gerçekten. Yani bu ders benim ne işime yarayacak? Bu dersin benim bölümümle alaka seviyesi. Şu an dünyanın katmanlarını öğreniyorum ve böyle o kadar saçma bir şekilde öğreniyorum ki. İşte kabuk varmış. Okyanus sırtlarında 3 kilometre, kıtalarda ise 70 kilometreye kadar değişiyormuş falan filan. Yani neden? Kapı çaldı ve arkadaşım bana tatlı göndermiş mutlu olayım diye. Renginin güzelliği şaka mı? Çok güzel duruyor. Çok mutluyum şu an. Selam. Ben böyle hazırlandım. Özel derse gidiyorum. Oradan ders çalışacağım. Bütün yüklerimi aldım ve gidiyorum. <laughs> Herkes emin olduktan sonra bitti desin.
Her yere dikkatli bakıyorum.
İlk önce bitiren bitti desin.
Şu dikdörtgen mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bu kare mi şimdi?
Evet.
<laughs> Tamam, bir daha düşünelim. Herkes bir daha düşünsün.
Dikdörtgen kare. Prizma kare.
Sen de turuncuya boyamışsın.
Kare prizma. Yo, o değil, kahverengi.
Verir misin? Ha, tamam, kahverengi. Aferin sana.
Kare prizma. Verir misin?
Kare.
Evet.
<laughs> Tamam şimdi tamam.
Kahverengi. Dur.
Böyle bir yerden geçiyorum. Hiçbir şekilde gelişmemiş bir yer. Ama çok da gelişmiş de bir yer yani. Var şu şekilde. Köpekler var. Hemen var ya kameraları oynuyor ya.
Dur şimdi.
Öyle bir yere geldik. Gayet güzel bir yer ama değişik kokuyor.
Şimdi şöyle oturuyorsun ya, yukarıyı çek. Damlayacak.
Gel hiçbir şey almıyor.
Yağmur geldi geldik. Bir şey diyeceğim. Garson dik bakıyor.
Ne?
Garson hiçbir şey almadığımız için bize dik dik bakıyor.
Aynen kanka, anlatsana gittiğimiz yeri, kötülüğünü.
Gittik hamburger yedik. Ben tavuk yedim, onlar etli yediler. Etlerini bir kokladım.
O kadar mı kötü olur ya?
Ama şöyle, ben normalde 2 yıl önce hep buraya geliyordum.
Çarpı bir şey gibi kokuyordu.
Efsaneydi.
Ama bence zehirlendik gibi bir şey.
Bence de zehirlendik.
Benim mimiklerimi çok kullandığımı fark ettim. Evet, herkese merhaba.
Çok güzel çıkıyorsunuz.
Ben çok çirkin çıkıyorumdur kesin.
Hayır, çok güzel çıkıyorsun. İçme dur.
Dur bir içime tadacağız. Şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Tatlı bile.
Biz dedik ki bizim karnımız çok ağrıyor. Galiba zehirlendik dedik. Biz de dedik tadım testi için bize böyle bir şey verdi ve büyük pipet verdi. Dedi ki içerken dedi o işte birden gelmesi gerekiyor dedi. <laughs>
Ne gelecek birden? Bayağı dolandırılmışlar ha. Sodayı nasıl içerken bir şey gelmesi gerekiyor.
Dedi ki ağza dedi çok gelmesi gerekiyor dedi.
Ya arkadaşlar çilekli sodayla elmalı sodaya karıştırmışlar.
Allah. İçiyorum arkadaşlar.
Nasıl?
İç kanka bir.
Elmalı soda kokuyor. Sen bana 200 lira verdiniz mi? Gerçekten.
Duruyor ya.
Elmalı soda. Verdiniz mi Ayşe?
Geçen içtim.
Kanka geçen. Ayşe gerçekten mi?
75 lira verdim değil mi o elma? Elma değil. Yağmur ormanları. Elma ne alaka?
Ya.
Egzotik meyve değil.
Dolandırılmış. Sizin var ya, psikolojinizi bozacağım. Öyle çekiyorum ki sizi.
Selam. Biz şimdi bir tane kafeye geldik arkadaşlar.
Egzotik meyvemizi içiyoruz.
Kaçıyor, almayı kaçırıyor.
Gel.
Şöyle bizi kandırdılar.
Kim kandırdı?
YouTube kanalıma yalan mı söyleyecektin?
Kendime inandım. Ben kendimi çok inandırmışım. Bunları biraz önce kandırdık. Bayağı inandırmışım yani.
Sen şöylesin.
Şimdi bir tane kafede oturuyoruz arkadaşlar. Bir ay tatilimiz var. Ve görüşemeyeceğiz kanka bir ay. Ay bir gelsene bak, yüzüm böyle mi duruyor benim?
Şöyle. Hayır ya. Çok çirkin.
Selam. Biz şimdi böyle bir mekana geldik. Adı neydi buranın?
Kannes.
Nasıl okunuyor? K.
Cannes.
K. K.
Kans. Kans.
Yok Ken.
%100 İngilizceyle 3 yıldır eğitim gören salaklar.
%100 İngilizce okuyoruz. 4 yıldır.
Heyecanlıyım.
Ben tatlı yemeyi çok severim.
Çok severim. Tamam. Tatlı.
O kadar uykum var ki.
Mesela o beni yemeyi çok seviyor.
Aa.
O sırada tepkisiz kalan ben.
Böyle bir şey aldık. Şerife ile ben. Ye kanka.
Çorbaya benziyor.
Yoğurt çorbası.
Yoğurt çorbasına benziyor.
Harbiden.
Şunlar
Nanesi gibi.
Evet.
nanesi var.
Hadi kanka.
Yummy, yummy, yummy meal time.
Hayır, alamıyorum.
Yummy, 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 yummy meal time.
Kötü mü?
Yummy, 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 yummy meal time.
Ben beğendim.
Boston'da daha güzel yiyebiliriz.
Ay pardon.
Ve daha şey
Dur merak.
Evet tamam, sakin olun.
Boston.
Selam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Aklıma Orkun'un bir şey geldi.
Batur kafa atıyordu ya.
Benim sınavım bitti arkadaşlar. Yıllar sonra bugün sınavım bitti ve çok güzel geçti. Çok çalıştım. <laughs> Çok çalıştım ve <laughs> öyle güzeldi. Umarım geçerim. Dünkü sınavım da güzeldi gayet. İdeal notu aldım. Ve son olarak Türkçe kaldım ama Türkçe de çok önemli değil zaten. Öyle.
Niye?
Ya çok önemli mi kanka?
CC ile geçtim ben Türkiye'yi.
Çalışırım yani. Türkçe yani. İngilizce değil. İngilizce bir şekilde çalışmayacağım. Okulumuz ve sınavlarımız bitti. Ne düşünüyorsunuz söyleyin.
Harika hissediyorum.
Harika. Sınav bir güzel geçmiş.
İzlediğim diziler eskisi kadar zevk vermeyecek ama.
Kalışın verdiği mutluluk şu anda bu.
<laughs> Bizim bu şekilde. Bu arada size sınıfımızı göstereyim arkadaşlar. Çok seviyorum sınıfımı.
Kimsiniz? Pardon.
Şöyle. Şu ışığı açsam. Yap kanka dur.
Hello, this summer.
Heh. Evet.
Evet arkadaşlar, sınıfımıza hoş geldiniz.
Kanka güzel konuş.
Burası okul öncesi Laborator Üniversitesi'nde ve burada görmüş olduğunuz materyalleri kullanarak çok güzel dersler yapıyoruz. Hocalarımız tek tek bize gösteriyor. Mesela bununla çocuğa ütü yapmayı nasıl öğretiriz? <laughs> Onu öğretiyoruz.
Sallıyor ya.
Burada da kestane pişiriyoruz.
Evet.
Çok doğal ortam. Bunlar benim topladığım kestaneler.
Arkadaşlar yalan söylemeyeceğim. Bazen evcilik oynuyoruz. <laughs> Kendi aramızda eğleniyoruz.
Evet.
Evet. Burada görmüş olduğunuz Montessori materyalleri ahşaptan yapılma.
Ay, neden sallıyorsun şu an?
<laughs>
Sakat kız o.
Bilmiyorlar diye.
Montessori materyallerimiz burada bu arada.
Tamam, gerçekten Montessori materyali arkadaşlar.
Evet.
Burada ışın kılıcım var.
Burada böyle bir şeyler var bakın.
Böyle.
Şüpheli, tozlanmış.
Burada Montessori materyalleri, burada Waldorf materyalleri, <laughs> burada Reggio Emilia materyalleri var. Burada da orman okullarının kitapları var. Görmüş olduğunuz orman kitabı, yalan söylemiyorum.
<laughs> Burada da evcilik oynamak için yine bir oyun alanımız var.
Sonra burada kütüphanemiz var. Mini bir kütüphane.
Burayı niye atladım?
Ay oraya atladım. Ay biz burada yatıyoruz arkadaşlar.
Burada evcilik oynuyoruz.
O kadar güzel ki.
Evet. Ama burayı bir şey hastaydı.
Ben burada bir kere uyuyakalmıştım ya kanka, hatırlıyor musun?
Şeyde.
Aynen.
Burada parmak
Arkadaşlar
Ay bir dakika.
kuklalarımız var.
<laughs> Hayır.
<laughs> Sakin olun, tamam, hepinizi çekeceğim.
Böyle kukla oynuyoruz.
Evet.
Gel gel.
Ayşe
Burada Keloğlan ve arkadaşları için yapıldı. Burada parkur kurduk, Survivor.
Keloğlan ne alakalı?
Keloğlan küçük küçük oluyordu ya böyle.
Burada köşemiz ve en sevdiğim.
Var. Burada da duvağımız var.
Evet, burası da <laughs> şurayı da göstereyim.
Değil kız o cibillik.
Seviyor musun okulu?
Çok harika.
Önerir misin gelmelerini?
Önermem.
Neden?
Yok.
Biz şimdi bir şeyler yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Her zaman gibi sınavdan çıktık.
Evet arkadaşlar. Ayşe çok özgüvenlisin ya. Ben asla yapamazdım bunu.
Ben de utanırım şu an.
Yapıyorum size.
<laughs> Ayşe'nin özgüveni iyice patladı burada. <laughs> Olmuyor.
Evet, Aylin ağlıyor arkadaşlar kaldığı için.
Kaldım. Zehra bence geçiyor.
Şimdi Zehra hesaplıyor kalıp kalmadığını.
Sanmıyorum. Midterm'den kaç almıştım ben ya?
Böyle bir yerdeyiz şu anda.
Nereden bakacağım? Hangisinde yazıyor? Aynen ya.
Zehra şu an <laughs> kalıp kalmadığını hesaplıyor.
<laughs>
Şu an sinirim bozuldu.
Aylin ağla istiyorsan bir de kaldım diye.
Yok ya. 43 ne ya?
43'te de kalmazsın ya.
30'la kalsam üzülmezdim. Ama şimdi bir şey söyleyeyim mi? 49'da da kalabilir.
<laughs> Evet ve hoca asla geçirmezdi.
<laughs> Hocam bir puan. Keşke damızlıklarımı fazla fazla kullansaydım. Pişmanım derse gittiğim için.
Evet.
Kaç aldım Aylin ben?
Ben geçtim arkadaşlar.
Midterm'imi bulamıyorum. <laughs> Bir saniye. <laughs>
Biraz sizi zorbalayayım mı?
Midterm'den 13 almışsın. Ağlamak
Makyajsızım şu an, halime bakın.
Bir anda Libe 110 açıklansa ne?
Tomorrow, just tell me if this is all a bad dream.
Selam. Ben şimdi böyle hazırlandım ve öğrencimin öğretmeniyle konuşmaya gidiyorum. Bu şekilde böyle bir kombin yaptım. Ben geldim. Şimdi çıktım ben. Öğretmen moduma girmiştim de. Çok güzel geçti konuşmamız gerçekten. Ömer benden sonra sınavlarını fullemiş ve böyle çok dedi ki teşekkür ederim sen dedi. Mutlu oldum. Bugün de çok güzel oldum ya yanlışlıkla. Kombinim harcanıyor şu anda. Neyse. <laughs>
'Cause I don't wanna believe you're gone. And you're running through my head like you're still my home. 'Cause I don't wanna believe you're gone. Everything was going good until you became a cloud. Always raining over me in this little empty town. Remember when
Selam. Ben şimdi pilatese geldim. Buradan ders çalışacağım. Şuradan okula geçeceğiz hep birlikte. Hava çok güzel şu an, size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güneş ve çok güzel. Ben şimdi pilatesten çıktım ve öldüm. Gerçekten çok zordu arkadaşlar. O kadar yoruldum ki. Zor durumdayım şu anda. Selam. Ben şimdi son sınavımın notunu alıyorum. Şimdi burada kahvem var ve bir saat sonra sınava gireceğim. Bizim okulumuz bitti arkadaşlar.
Evet, şükürler olsun.
Biz bir daha gelmeyeceğiz.
Ben geldim.
Güzel. Seni de çekeyim. <laughs> Evet.
Ayşe çektikçe ben böyle. <laughs> Hadi manzaraya karşı kızım.
Gel. Ne oluyor lan?
Zaten
Evet, Zehra şu an bir tane kürk deniyor arkadaşlar.
bu kadar giyenlere söyledikten sonra.
Bembeyaz duruyor. Aynen, o kadar laf ettikten sonra. Evet. Biraz geri git be. Kanka kötü olmadı.
Güzel de olmadı.
Bir baksana, bence güzel oldu gibi. Montunu çalıyorlarmış bir de. Nasıl?
Hiçbir yerde.
<laughs> Evet, göster kanka çantanı. Böyle bir çanta aldık. Alıyoruz yani.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Tam güzel. Harry Potter koleksiyonuna bakacağız birlikte. Ben aslında çok fazla bir bilgim yok ama birlikte bakalım istedim. Çünkü çok fazla takipçisi var. İlk olarak ajandalarından bahsetmek istiyorum. Benim Harry Potter ile alakalı en sevdiğim şey bence ajandaları. Çünkü gerçekten böyle ajanda tutasım geliyor yani bunu görünce. Şu şekilde ve kardeşim hiç tutmamış. <laughs> Gerçekten hiç tutmamış yani. Niye tutmadın? <laughs> Evet, sonrasında şunu da göstereyim.
Kıyamadım.
Gerçekten çok güzel. Bir ajanda gibi değil de sanki böyle bir kitap gibi. İnsan buna yazı yazmaya kıyamaz. Bu arada çok güzel boyamış. Bakın.
Evet.
Sonra kitapları var burada. Bu kitaplarından ben de biraz okudum aslında. Çok güzel. Küçük bir koleksiyon yapmış kendine. Böyle bir şeyler toplamış. Bu ne oluyordu? Bu ne?
Tüp gibi bir şey yok.
Sonra burada kitapları var. Harry Potter ve Lanetli Çocuk. Burada serisi var. Şurada bir tane bir bilet buldum. Ay, çok güzelmiş bu otobüs bileti.
<laughs> Otobüs bileti.
<laughs> Ne bu?
Otobüs bileti işte.
Sonra burada kuzenim almış değil mi bunu? Bu da böyle tatlı güzel bir şey. Çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Ve çok güzel bir... Ne bu?
O davet mektubu.
Davetiye. Bakıyoruz. O bayağı çıktı. 2 tane mi?
Onlar güzelce yerleştireyim ben bir de.
Bu şekilde. Ne yazıyor burada?
Burada alınacaklar listesi yazıyor.
İlk öğrenci.
Evet.
Ne alınacakmış?
Oku ne alınacakmış?
Büyülü tarih kitabı. <laughs> Sallıyormuşum ya. Evet. Sonrasında burada da yine böyle bir şey çıktı. Bu ne?
Bu da o tarz bir şey herhalde ya. Bunu tam bilmiyorum ben de.
Bu ne?
Kartpostal şey. Şu işte yeşil ajanların içinden çıkmıştı.
Kartpostal. Ama çok güzelmiş. Bu şekilde. Sonrasında yine böyle bir
Quidditch bileti, oradaki oynanan oyun vardı ya.
çok bilmediğim bir şey. Bu ne?
Bu da Quidditch'in şey aç içini.
Aa, açılıyor. Çok iyi.
Açılıp kapanır.
Böyle bir şey. Burada da kitapları var galiba, değil mi?
Yani bunlar film dehlizi.
Dizi mi?
Yok, film dehlizi.
Ha, film değil. <laughs> Ne demek yani?
Dizi. Ya işte tanıtıyor işte yani. Mesela bir sürü kitap var. Ben 3 tanesini aldım sadece.
Çok değişik gerçekten sürekli. Sonra asalarımı göstermek istiyorum. Bunlar da gerçekten çok güzel. Bu kimin asasıydı?
Sirius Black.
Buraya bir tane büyü şeyi. <laughs> Sonra böyle bir asa var.
Onun arkası kırıldı ya.
Bunun mu?
Bir de orijinal almıştım. Yere düşünce pat diye kırıldı.
Bu kimin?
Harry Potter'ın adı. Hepsi orijinal bunların.
Harry Potter mı bu? <laughs> Benim alaka seviyesi. Tamam. Sonrasında şurada bir tane, bunlar da çok güzel bir şey benziyor.
<clears throat> O poster şeyi koleksiyonu.
Bunlardan herhalde sınırlı sayıdaydı, değil mi?
Üstüne sınırlı sayıda yazıyordu da yani. Hala satılıyor, bulunuyor, bilmiyorum.
Böyle hepsinin çok güzelmiş. Böyle şeyleri var. Bunların bile var. Ben bunu çok seviyordum. Sonrasında burada da ay. Ay.
Böyle bir harita. Ne diye geçiyor?
Çapulcu haritası.
Çapulcu haritası var.
Bu da orijinal. Hepsi sihir dükkanı lisans evet.
Orijinal mi? Bu nasıl bir? Çok güzel yapmışlar. Açıyorsunuz böyle.
Ters açıyorum.
<laughs> Açıyorsunuz ve sırayla değil mi?
Yani hepsi açılıyor direkt de şu an almaz şey.
Çok güzel. Burada bir tane bak, bu yastık da çok güzel.
<coughs> Bunu beraber almıştık.
Evet, çok güzel.
Sihir dükkanı.
Bu şekilde tanıttık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle küçük ama çok tatlı bir şey. Ben aşırı aşırı fanatik değilim. Kardeşim bir aralar çok izliyordu, çok okuyordu. Ama artık okumuyor.